Ramazan ayı, orucun dereceleri, açlığın manası, Kadir Gecesi ve daha fazlası bu kitapta. Ruhu Allah'a yükselten oruç. Cemalnur Sargut sizin için derledi.
Sadrettin Konevi'nin 40 hadis şerhinden okumaya devam ediyoruz hocam. Allahu Teala şöyle buyurmuştur hadisi kutsi'de. Bir kimse beni kendi içinden anarsa ben de onu kendi zatımda anarım. Eğer o beni bir topluluk içerisinde anarsa ben de onu daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım.
Ah,
Nedir bu hocam?
ay ne kadar güzel. Bu Allah'ın tenezzülüdür kızım. Ay nasıl bir sultan hiç ihtiyacı yokken bize tenezzül ediyor. Şimdi bizi Allah'a hatırlatan kim? Allah.
Hı hı.
Ben çok şaşırıyorum. Yapan kim? Allah. Yaptıran kim? Allah. Ben seni sevdiğim için sen beni seviyorsun diyor ayet-i kerimede.
Hı hı.
Beni seven Allah. Beni kendine çeken Allah. İltifatı alan ben.
Hı hı.
Burada bir tuhaflık yok mu sence? Ama neden? Ben ancak iltifatla Allah'a yanaşıyorum ve onun da Allah'ın hakikatini idrak edebiliyorum. Onun için kendinden kendine bir iltifat var Allah. Bu yüzden ikilik çok önemli. Yani Allah kendi kendindeki güzelliği anlatabilmek için ikincide tecelli ediyor. O ikincideki tecellinin tam olması için de benim aynamın çok temiz olması lazım. Temiz aynayla onu tecelli ettireyim ki o kendi ismini benden seyredip ona olan aşkını ishar etsin, ortaya koysun. İşte bu bakış açısından Allah'ın bana yaklaşması şeklen benim ona yaklaşmamla alakalıdır. Gayretimle alakalıdır. Manen ezeli nasiple alakalıdır. Çünkü madem ki her şey ezelde yazılı, niye gayret ediyorum diye soruyorlar hocam Kenar Faik.
Evet.
O da ezelinde yazılı onun için.
Gayret de yazılı.
Evet.
Hı
Evet, demek ki burada yazılı olan gayret değil. Ne yazılı? Allah aşkını sana verdiği yazılı.
hı.
O aşk seni gayrete getirir. Vücuduna bir enerji verildi mi sen o enerjiyi harcamak için harekete geçersin. İşte onun için Kabe'de hiç duramaz insan.
Aşk devamlı akar vücuda. Anlatabiliyor muyum? Onun için enerjiye çok ihtiyacımız var.
İnşallah hocam. Yani hayırlı bir topluluk içerisinde ben de onu anarım diyor. O beni bir toplulukta anarsa o daha hayırlı topluluk nedir hocam?
Ya Daha hayırlı topluluk manevi topluluklardır. Ha şimdi sana şöyle bir hikaye anlatayım. Bu benimle ilgili acizane. Biz TRT'de ilk çıkmaya başladığımızda tabii bütün televizyonların bir reyting derdi var. Ben de o gün Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni anlattım TRT'de.
Hı hı.
İşte gene kızım sordu acaba reytingimiz ne oldu bugün filan diye. Benim hiç alakam yok tabii reytingle, vazifemi yapıp dönüyorum. Ve Ankara'ya gitmeyi de Hacı Bayram'ın beni daveti olarak gördüğüm için her hafta zevkle gidiyorum.
Hı hı.
Yani televizyon ikinci sırada benim için.
Hı.
O gün de böyle büyük bir zevkle Hazret'e gittim ve dedim ki inşallah dedim size anlatmam hoşunuza gitmiştir. Çünkü onlar ezelidirler, konuşabilirsin. O eğer dedim hani hakikaten hoşunuza gittiyse bir de test ediyorum edepsizliğime bak. Kapıdan çıkınca dedim ki gördüğüm kişiye diyeyim desin ki bugün siz Hazretten bahsettiniz. Daha çıktım, karşımdan gelen hanım dedi ki ay dedi siz dedi Hazreti andınız, ben de onun için koşa koşa geldim dedi.
Neyse.
Ben büyük bir mutlulukla telefonu açtım ve TRT'deki kızcağızı çok severim, dostum, arkadaşım, dedim ki kızım dünyanın reytingini bilmem ama öbür alemin reytingi muazzam.
Hı hı. Tamamdır. Hı hı.
Bizi çok güzel seyrediyorlar. İşte mana aleminde anılırsın kızım.
Hatırladım hocam. Hı hı.
Mana ehlince anılırsın.
Anladım.
Onun için madde ehlince anılman önemli değil. Eğer mana alemi senin arkana geçerse o kart bu hamili yakinimdir kartıdır ki o kart seni her yere sokar.
Hı hı.
Yani onun adına kalbi selim pasaportu denir.
Hı.
Kalbi selim pasaportu seni her deliğe sokar. Anlatamam.
Eyvallah.
O bakımdan çok önemli. Allah bizi o büyüklerin nurundan, aşkından, edebinden ayırmasın inşallah.
Amin hocam. Hayırlı güzel şeylerle anlamak güzel hocam bu dünyada da ahirette de yani ama.
Tabii Allah sevdiğini halkına sevdirtirmiş.
Hı.
Ama sevmeyen de olur kızım.
Hı. Tabii tabii. Hı hı.
Sevmeyen olması çok normaldir. Eğer herkes severse o zaman sen peygamberin yolundan gitmiyorsun demektir.
Bir şey var demektir.
Evet.
Geçen gün öyle bir sormuşlar bir vaaz veren büyüğe de sizi sevmeyenler var efendim demişler. Sevmezlerse sevmesinler demiş. Farz mı beni sevmek? Allah'ın emri mi demiş. Çok tatlı değil mi hocam yani?
Ay ne kadar güzel.
Sevmeyen olur yani.
Peygamberle Allah'ı sevsin yeter değil mi?
<laughs> Ha, onları bile sevmeyenler oluyor yani. Herkesin meşrebine uymuyor her.
Evet, evet. Böyle bir dedikodudan sonra ben de bir büyüme sormuştum.
Buyurun.
Efendim yine çok dedikodu ediyorlar hakkımda diye. Dedi ki Allah'ın da yapmışlar Cemalnurcuğum, senin yapmasınlar mı?
Yani.
Onun için çok şükür elhamdülillah. Çok şükür elhamdülillah.
Evet.
Peki hocam. Allah-u Teala'dan naklen Peygamberimiz şöyle anlatıyor. Ben bir gizli hazine idim, bilinmemi arzu ettim. Bilinmem için varlıkları yarattım. Kendimi onlara nimetler vererek sevdirdim. İşte onlar böylece beni bilip tanıdılar. Tanrı Allah kendisini bilirdi hocam. O bilgiyi, kendini bilmek niçin yetmiyor da aleme dönüyor?
Hayatım kendini bilmek için yarattım deyince bir ihtiyaç belirtiyormuş gibi.
Hı hı.
Yani orada bir şeyi bir şeye bağladığın zaman hani ona ihtiyacın varmış gibi bir hal zuhur ediyor.
Hı hı. Bu da arzu ettim kelimesi.
Arzu ettim de var.
Bir istek var.
Bir ihtiyaç var. Ha, şimdi Mevlana diyor ki burada diyor ihtiyaç yok.
Hı hı.
Buradaki o hadise başka bir hadise diyor Mevlana. O kadar güzel ki diyor. Güzelliği taştı diyor. Yanardağın patlaması gibi diyor.
Hmm.
Şimdi yanardağ patladığı ilk anda bir volkanın patlaması gibi taştı.
Bir volkanın patlaması gibi. Hı hı.
İlk anda neyin taştığını hesaplayamazsın. İşte o neyin taştığını hesaplayamadığın devrede peygamber yaratır. Hakikati Muhammedi. Sonra yavaş yavaş lavlar soğur, içindeki minerallerin oranını filan ölçebilirsin.
Hı hı.
O zaman isim ve sıfatlar ayrılıyor. Ancak bize yayıldığı zaman.
Tamam.
Peygamberin hakikatinde lavın ilk taştığı an gibi düşün. Orada bir ayrılma, bölünme olmadığı için hiçbir şey anlayamazsın peygamberde. Aşk duyarsın. Anlatabildim mi?
Yani teşbihte hata olmaz. Bu durumda magmada işte o Allah'ın bilinemeyen tarafını mı temsil ediyor?
Evet. Orada irade etti. Yani o bu taşmayı kontrol altında tuttu.
Hı hı.
Hakikati Muhammedi olarak zuhur ettirdi. Yani orada istedim ki kelimesi kontrol ettim, irade ettim. Bu taşma mecburiyetti, bir ihtiyaca dayanmıyordu. Fakat ben onu bir sistem içine oturttum diyor Allahu Azimüşşan.
O zaman o mecburiyetten de kurtulmuş oluyor.
Evet, mecburiyetten de kurtuluyor, ihtiyaçtan da kurtuluyor.
İstediği kadar olduğuna göre. Evet.
Her konuda hakimin mutlak olduğunu ilan ediyor.
Yine orada ilan ediyor.
Evet.
Yani, evet.
Çok büyük bir sultan. Çok akıl alır gibi değil kızım. Zaten akıl alsa akılla Allah anlaşılamaz. Birlik zıtlık ifadesiyle anlaşılan bir akıllı. Akıl biliyorsun bir kompütür gibi.
Hı hı.
Çirkini görmezse güzeli anlayamaz. Dolayısıyla zıtlık birliğin imkanı yoktur birliği idrakte.
Hmm.
Öyleyse akılla idrak edemez.
Birliği yine birlik idrak ediyor.
Birliği kendi kendine idrak edecek. Sendeki o tecelli edecek. Miraca çıkınca ne gördü dedim anneme. Peygamber Efendimiz kendi hakikatini gördü. Çünkü orada da başka bir şey yok. İstedim ki bilmeyeyim odur. Hazreti Muhammed'in hakikatidir. Muhammed'in vücudunun hakikati değil, Muhammedi hakikat.
Hamdın hakikati.
Evet.
Hamd derecesinin en yüksek derece olan Mahmud cennetinin hamd derecesinin hakikati. İşte o hakikatten yaratıldık hepimiz.
Bir söz var ya hocam, nerede muhabbet orada Muhammed diye. Bu habbe Arapçada böyle bir çekirdeğin adı.
Evet.
O açılıyor, muhabbe oluyor.
Evet.
Hub açılıyor, muhabbe oluyor.
Hubbiyet.
Sanki bütün bu alemde Allah'ın o muhabbetinin işte biz onu paylaşalım diye sanki buradayız.
Muhabbetinden yani. Kesinlikle bunların hepsi enerjinin, aynı enerjinin çeşitli isimleri.
Hı hı.
Hani aynı enerji sende durduğun zaman potansiyel hareket ettiğinde kinetik enerji alıyor ya.
Evet.
Bütün enerji olarak yarattı. Sonsuz bir enerji olarak Hz. Muhammed'in hakikatini. O hakikatin yayılmasına Nur-u Muhammedi dendi. Işığa dönüştürdü. Ya, fiile dönüştürdü. O enerjinin idrakine külli akıl dendi.
Evet.
O enerjinin bir kabın içine yerleşmesine nefsi Muhammedi, külli nefis dendi. Yani hepsi aynı mananın çeşitli adlarla zuhuru. Öbürüne aşk dendi. Çünkü ben sizi hangi isimle yarattı bizi? Rahmet ismiyle, Rahman ve Rahim ismiyle. Bu iki isim de aşktan, merhametten ve sevgiden doğuyor.
Eyvallah.
Kur'an'ın başı da öyle. Ben sizi bir kan pıhtısından yarattım.
Yarattım.
Alak.
Alaka.
Çok iyi bildiğin gibi alaka demek. Aşk demek, sevgi demek, muhabbet.
İlke, sevgi, muhabbeti. Peki hocam, muhabbete doyum olmaz. Biz yarın devam ederiz inşallah buradan.